Merhaba arkadaşlar, bugün Osman Gazi'nin oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Osman Gazi böyle bir oyun işte. Yeni çıkmış. Yok, yeni çıkmadı. Ben de arkadaştan duydum. Ee, öyle. Shadow Fight iki çekiyordum, bana yazmıştı bir ara. Eski kanalda. İşte G T A beş falan var da bu ne biçim tavsiyeler. Bak bunu indirebilirim arkadaşlar ileride. Ücretsiz mi? Paralıdır ya. G T A beş olunca indirebilirim. G T A beş değil zaten. Evet, Osman Gazi şu an arkadaşlar. Hele merhabayın, hoş gelmişsiniz. Yoktur Osman Gazi. De bakan bana. Nereden geldin? Ha böyle, tamam. Bu şivesi böyle. Biriyle kapışıyor da. İşte burası bayrağım. Durun abi. Osman Gazi'yle ova tanıtmaca. De bakan bana, nereden gelmişsiniz arkadaşlar? İşte burası benim ovam. Hele de bakayım bana. Nereden gelmişsen? Ula uşağım, bir git başımdan uşağım. Sen Osman Gazi'ye kafa mı tutuyorsun? De bakan bana, nereden gelmişsen? Ula uşağım, Trabzon'dan gelmişim. Sen ne yapıyorsun? Neden deli gibi duruyorsun? Ula uşağım, hangi yıldayız? Bu ovalar ne böyle yani? Burası benim ovam. Ula manyak manyak konuşma uşağım. Burası iki bin yirmi yani, anlatabiliyor. Bak ihtiyar, neyse ben Osman Gazi'yim şimdi. De bakan bana, Osman Gazi'yim yani. Neyse, burada da bayrağım var. Hmm, öpüyorum yani. Şöyle odama giriyorum. Burada işte şeyim var. Burada yatıp okuyor yani ee, şey yatıp okuyorum. Yani yatıp okuyorum derken ee, işte Kur'an okuyorum. Şöyle buranın üstüne çöküyorum, bazen Kur'an okuyorum. İşte öyle e, bayrağımızı öpüyorum. De bakan bana, yani bayrağımızı öpüyorum. Yani şu anlık şiveyi tam bilmediğim için böyle konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada ciddiye almayın. Bu mizah amaçlıdır. Neyse, şiveyi şu anlık böyle yaptım. Çok dinlemedim Osman Gazi'nin sesini, neyse. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Hey, de bakan bana, nereden geldin? Yeniçeri. Hele buyur agam, şimdi demek değil. Oğlum nereden gelmiş? Dur oğlum, nereden? Oğlum bu Osman Gazi'nin sesine bir bakmam lazım, bir dakika. Hele bakmışım. Yapabildiğim kadar yapıyorum. Burada ne yapıyorsun? Hele agam, bir şeyler yapıyorum işte. Kardeşime giderim. Tamam tamam. Dur, tamam tamam, git. Şimdi arkadaşlar roleplay pek yapalım mı bilmiyorum. Şöyle gidelim bakalım. Buradan koşuyoruz, koşuyoruz. Buradan yumruk atıyoruz. Şunu döveyim mesela. Şşt, koçum. Sana yumruk atabilir miyim lan? Atabileyim ne olur. Osman Gazi'nin kötü görüntüleri. Sıkılınca adam dövüyordu falan. Şöyle.
Yok, vuramıyoruz. Osman Gazi hayırlı adam oğlum. E peki kiminle dövüşeceğiz biz o zaman? Evet, burada da çiftliğim var arkadaşlar. Hala burada da çiftliğim vardır. Evet, şiveye geçtim. Burada çiftliğim vardır. Hayvanlarım, ineklerim, kuzularım vardır gençler. Yani Osmanlı'nı yani Osmanlı'nı Osmanlı'yı başlatacağım. Osmanlı'nı mı? Osmanlı'nı yoksa Osmanlı mı karar veremedim. O kadar gerideyiz yani. Şöyle gideyim bakalım. Böyle bir yer işte. Şimdi ben burada ne yapacağım onu da anlamadım ama. Vallahi de bakan bana. <laughs> Menüye gidelim. Tamam, savaş diyor buradan. İleri. İleri. Geri geri geri. Emanetleri al. Hmm. G T A San Andreas'te de çekebilirim belki bu seri. Hadi başlayalım. Buraya emanetleri almaya gelmişim. Burada emanetlerim vardır. Şöyle gidi gidiyorum. Osmanlı'yı geliştireceğiz Allah'ın izniyle. Bu şeyi açıyorum. Sandığı. Açtım mı? Açmışım galiba. Güzel. Şimdi dışarı çıkıyorum. Daim bakın bana. Nerededir bu like'lar? Osman Gazi için bir like gelir mi arkadaşlar? Bunu da yazın. Deyin bakın bana. Paşanıza bir like'ı çok mu görüyorsunuz? Şöyle gidiyorum. Burada kim vardır? Sen kimsin lo? Yeni mi gelmişsin? Hele agam da şendeydi mendeydi. Burada herkes böyle konuşuyordu. Hele agam.